Kıymetli Müslümanlar, Allah Teala günümüzü hayır eylesin. Okuduğumuz Kur'an ayetlerini anlamayı, anlamlandırmayı, hayatımıza aktarmayı, hayatımızı bu ayetlerle tanzim edebilmeyi, bu ayetlere göre yaşayabilmeyi, o Kur'an'a göre yaşayabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize afiyet nasip eylesin. Biliyorsunuz afiyet kişinin bir gündüz bir gece günahsız geçirmesi anlamında kullanılır. Dolayısıyla Cenab-ı Hak cümlemize afiyet nasip eylesin. Allah Teala şu anda içerisinde bulunmuş olduğumuz Muharrem ayının birinci gününü, yani Hicri bin dört yüz kırk yedinin bu ilk gününü bizler için, Müslümanlar için, ümmeti Muhammed için, insanlık için hayırlara vesile eylesin. Cenab-ı Hak cümlemizi, cümle nesillerimizi, bütün Müslümanları kendi rızası uğrunda mücadele etmeye, mücahede etmeye ve bütün insanlığa faydalı olacak şekilde çalışmaya bizleri muvaffak eylesin. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. O Kur'an ki, o Kur'an ki biz o Kur'an'da öyle şeyler indiriyoruz ki müminlere şifa ve rahmettir. Ne demek? Müminlerin, Müslümanların manevi bütün sıkıntılarına şifa bulacağı ve rahmet bulacağı bir kitaptan bahsediyoruz. وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ اِلَّا خَسَارًا. Peki bu kitabın kendisi, bu kitabın ayetleri zalimlerin de ancak hüsranını artırır buyuruyor Cenab-ı Hak. Zalimler için de sadece ziyanlarını artırır. Peki böyle bir Müslüman düşünebilir miyiz? Bir Müslüman düşünelim ki kendisine okunan Kur'an ayetleri kendisini durdurmuyor. Kendisine okunan ayetler hayatını tanzim etmiyor. Bir ders çıkarmasına vesile olmuyor. Hayatını Allah'ın rızasına göre yarın ahirette pişman olmayacağı bir biçimde hayatını tanzim ettirmiyor dinlediği ayetler, okuduğu ayetler. Allah Teala cümlemizi muhafaza eylesin. وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ اِلَّا خَسَارًا. Bu kitabın ayetleri ancak zalimlerin hüsranını artırır. Dolayısıyla kendimizi bu ayet özelinde de bir hesaba çekelim. Dinlediğimiz ayetler, okuduğumuz ayetler bizleri düzeltiyor mu? Bizleri ıslah ediyor mu?